Merhaba, ben Özgül Koramaz. SolidWorks'te ikiden fazla profili seçerek loft komutu yardımıyla katı parça oluşturabilmemiz mümkün. Nasıl yapıyoruz bunu? Bakın, ön düzlemde ben profillerimi oluşturacağım. O yüzden bunun kopyasını alacağım. Öncelikle görünür hale getireyim. Düzlem dedim. Seçtim bunu. 60 milim idealdir şu an benim için. 2, 3 tane daha kopyalayarak toplam 4 tane düzlemim oldu. Ve sıra geldi bu düzlemlerde skeçleri çizmeye. Ekranı karşıma aldım. Daire komutunu kullanarak çapı da girebilmem tabii ki mümkün. Çap 70 dedim. Onay verdim. Birincisini çizdim. Sıra geldi ikinciye. Gene aynı merkezde. Çapını da buradan verebilirim. Çap 40 olsun dedim. Geldim buraya. Üçüncüsüne de merkezden, hatta ekranı şöyle karşıma alsam daha rahat çizim yapacağım. Şu şekilde de üçüncüsünü çizdim. Bakın ikiden fazla olmuş oldu. Hatta şöyle yapacağım. Bu tarafa bir düzlem daha yapacağım. Ters yönde nasıl alabiliyoruz görün. Tersine derim. Onay veririm. Buraya çizeceğim. Gene ekranı karşıma aldım. Gene daire dedim. Bu sefer de küçük bir daire çizeceğim. Tabanı olacak çünkü parçamızın. Gördüğünüz gibi 4 tane profilim var. Ve şimdi geliyorum. Loft diyorum. Tek tek seçiyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü diyorum. Onay verdiğimde bakın parçamı oluşturmuş oldum. Şu son düzlemimi birazcık büyüteyim skecimi. Düzlem 2'de yaptığım parçayı büyüteceğim. Şöyle skeçlerine bakabilirim. Onay verdiğimde bakın dönüşmüş oldu. Şimdi böyle bir parça oluşturdum. Sonra parça üzerinden yeni parça daha oluşturabilirim. Yani ne yapabilirim? Geldim buraya. Karşıma aldım. Ve yine bir dikdörtgen çizeyim tam merkezden. Bu sefer biraz ince olsun ve şöyle olsun. Şekil olarak çok doğru bir şey çıkmaz belki. Ama en azından mantığını görün. Nasıl yapabildiğimizi. Şimdi diyorum ki şu yüzeyi bu profilde yürüteceğim. Bakın seçtiğim yönde farklı yerlerden seçtiğim için Farklı noktalar verdi. Yani çapraz olarak çıktı bakın. İstersen bu noktaları böyle hareket ettirebilirim veya tekrardan yönümü doğru seçebilirim. Yani seçim esnasında yönümüz önemli tabii ki. Onay verdim ve bakın katı parçamı oluşturdum. Gene bunun da skecine dönmem aynen şimdi gördüğünüz gibi mümkün. Bakın bu şekilde parçamı oluşturdum. Şunları da görünmez yapabilirim sonradan. Bunda da sıkıntımız yok tabii ki. Bir özellik daha göstereceğim. Bakın burada düz olarak parça oluşturdu. Hiçbir eğimi almadı. Ben istersen bunları eğimli de yapabilmem mümkün. Unsur düzenle kısmına gelirim. Sınırlandırma başlat ve bitir kısmı var. Sınırlandırma başlat burası, bitir burası olarak adlandırırsak. Bakın yön vektörü diye alabiliyorum. Şu an yön gösteremeyeceğim gerçi. Profile dik, oluşturum profile dik olarak bakın alabiliyorum ve derecede verebiliyorum eğimini, açısını yakalayabilmek için. Veya yüzeye tanjant diyebiliyorum. Tam şu oluşturum yüzeye bakın şu şekilde bir tanjantlık veriyor. Veya yüze göre eğrilik de verebiliyorum. Ben şu an profile dik diyeceğim. Karşı tarafı da aynı şekilde yaparım. Profile dik diyebilirim. Ve bakın kıvrımı aldık. Onay dediğimde deminkine nazaran daha esnek yüzeyle bir parça oluşturmuş olduk. Bu alt fonksiyonu kullanarak daha böyle daha esnek, göze hitap eden parçalar oluşturabilmemiz mümkün.